Selamünaleyküm.
Kütahya Belediyesi'nin işbirliğiyle hayata geçirilecek olan Küçük Sanayi Sitesi projesinde çalışmalar başlıyor. İhale süreci biten projede ilk etapta beş yüz otuz iş yeri oluşturulacak.
İnköy mahallemiz sınırları içerisinde bulunan toplam bin yüz elli dekarlık alan üzerinde yapmayı planladığımız Kütahya Küçük Sanayi Sitesi üzerindeyiz. Bugün nasip oldu. Tüm ihale süreçleri tamamlandıktan sonra birinci etaptaki toplam beş yüz otuz iş yerimizin imalatına başlandı. Arkada gördüğünüz tabelada e, görülecek şekliyle e, nasip olursa altı yüz elli günlük bir süre içerisinde bu etapın bitirilmesi hedeflendi.
Firma yetkilileriyle projenin yapılacağı İnköy Mahallesi'nde incelemede bulunan Belediye Başkanı Alim Işık, Türkiye'nin en modern sanayi sitelerinden birini hayata geçireceklerini söyledi.
Şu anda bu proje Türkiye'de en modern sanayi sitesi projesi olarak şehrimize kazandırılacak inşallah. İkinci ve üçüncü etaplar için de imalat süreci devam ederken TOKİ ile yine Esnaf Odaları Birliği'mizle yapacağımız görüşmeler ışığında talep toplamaya başlayacağız tekrar. Ben bir kez daha emeği geçen, bu proje gündeme geldiğinde her ne kadar bu işin olmayacağı yönünde değerlendirmede bulunanlar olsa da sonuçta geldiğimiz nokta itibariyle şehrimize çok büyük bir değer katacak bu projeyi kazandırmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Projede talep doğrultusunda diğer ticaret ve sosyal alanlar da olacak.